Şimdi geçelim tiroid bozukluklarına. Öncelikle tiroid sentezinin, tiroid hormonlarının sentezinin nasıl olduğunun bir mantığını öğrenmek gerekiyor. Şuraya bir bakalım. Şimdi bizim tiroid hormonumuzun önce salgılanması için bir hipotalamustan T R H salgılanması lazım. Bu hipofizden T S H salgılatıyor. Bir önceki slayttan hatırlıyorsunuzdur. T S H da bizim tiroidlerimize gidip T üç ve T dört yani tiroid hormonlarını salgılatıyor. Şu bizim tiroid hormonumuzun şekli, bu şekilde düşünün. Kan damarı geçiyor ve kolloidler var. Bir sürü bir sürü bir sürü kolloid olduğunu düşünün. Bu hücrelerin şu şekilde yuvarlak şekilde sıralanmasıyla oluşan bir şey. İçerisinin boş olduğunu varsayın. Bu hücrelerden kan damarlarına T üç ve T dört tiroid hormonları salgılanıyor. Öncelikle vücudumuzda eğer tiroid hormonu azsa hipotalamus diyor ki ha burada tiroid hormonu az, ben tiroid hormonu salgılatmalıyım. O yüzden tiroid releasing hormonu salgılıyor. Bu ön hipofize giderek tiroid salgılatıcı hormonu salgılanmasına neden oluyor. Bu T S H da tiroide gidip T dördün salgılanmasına neden oluyor. T S H geldiği zaman bu kolloiddeki hücreler uyarılmış oluyor. Uyarıldığı zaman şöyle bir hale geçiyor. Onun da büyütülmüş hali, yani şu mouse'la çevrelediğim yere bakın. Onun büyütülmüş hali şu yarısı. Yani şurası kolloid oluyor. Şu kısım. Burası hücre, şu hücre, şu da kan. Şimdi burada nasıl bir olay oluşuyor? Öncelikle bizim bu tiroid hormonunu salgılamamız için iyot gerekli. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Hani tuzun az olduğu yerlerde guatr hastalığı fazla olur. Bunun nedenini anlatacağım birazdan. İyot gerekli. İyotu biz tuzlardan alabiliyoruz. Mesela iyotlu tuzlardan alabiliyoruz. İyot hücreye girdiğinde tiroid peroksidaz hormonuyla T B G'ye bağlanıyor. Burada ters yazmışlar. Tiroid bağlayıcı globulin, tiroksin binding globulin olarak düşünebilirsiniz. Yani bu tiroid hormonları, tiroksinleri bağlıyor. Bağlayan bir globulin. İyotları da bu şekilde buna bağlıyoruz. Monoiyodotiroksinse yani bir tane iyot, mono bir demek, di iki demek, biliyorsunuzdur bunları. Eğer bir tane iyot varsa monoiyodotiropin, iki tane varsa diiyodotiropin. Bunların birleşmesiyle bizim T üçümüz ve T dördümüz oluşuyor. Eğer iki tane diiyodotiropin birleştiyse, yani toplamda dört tane iyot olduysa, çünkü bunda iki tane iyot vardı hatırlarsanız, iki tane D I T birleşirse T dört oluşuyor. Çünkü toplamda dört iyot var. Bir tane M I T yani monoiyodotiropin, bir tane D I T birleşirse diiyodotiropin, toplamda üç iyot oluyor. Bu da T üçü oluşturmuş oluyor. Bunlar böyle toplu şekilde tekrar membrana alınıyor. Hatırlarsanız bunlar kolloidin içerisinde de, yani şurada birikiyor bunlar. Uyarıldığı zaman içeriye alınıyor. Lizozomal enzimlerle bunlar parçalanmaya başlıyor. İşte parçalanarak T üç ayrı, T dört ayrı bir şekilde kana salgılanmış oluyor. Mantığı bu şekilde yani. Şuradan da tekrar bakalım isterseniz. Bakın şurası bizim kolloidimiz, hücrelerimiz ve kan damarımız. İyot içeri geldi. Tiroglobine bağlandı peroksidazla. Dıtlar ve mıtlar alıştı. Yani mono iyot, bir iyot, di iyot, iki tane iyot.
Bu birleşerek ikisi birleşirse üç iyotlu T üç oluşturuyor. iki tane dıt birleşirse dört iyotlu T dört oluşturuyor. Bunlar bu şekilde içeri geçti. Lizozomaz enzimlerle, mesela deiyodinaz enzim bunlardan birisi. Bu enzimlerle parçalanarak T üç ve T dört ayrıştı ve bunlar da kan damarlarına salgılanmış oldu. Şimdi bunların şeylerine bakalım. Hastalıklarının nasıl olduğuna bakalım. Öncelikle hipertiroidizm. Hipertiroidizm olması için çok fazla tiroid salgılanması lazım. Bunun nedenleri de işte T S H salgılayıcı bir tümör varsa, sürekli T S H salgılanıp sürekli uyarılıyorsa çok fazla tiroid hormonu salgılanır. Tiroksine karşı hipofiz direnci varsa, şimdi bir hatırlarsanız geri dönüşüm, bir negatif feedback, e, negatif geri besleme sistemi vardı. Eğer hipofizimiz tiroksine karşı, yani T üç T dörde karşı bir direnci varsa, yani algılayamıyorsa bunun vücutta çok fazla olduğunu, sürekli vücutta az olduğunu sanarak sürekli T S H salgılatır. Bu sürekli salgılanan T S H da sürekli T üç T dördün salgılanmasına neden olacağı için hipertiroidizm olur. Yine guatr da bunlardan birisi. Guatr sürekli şeyin uyarılmasından, aslında guatr hem nedendir hem sonuçtur, öyle düşünün. Sürekli T S H salgılanırsa tiroid bezi büyür. Tiroid bezi çok büyürse çok fazla tiroid hormonu salgılanır. Guatr da hipertiroidizm nedenlerinden biri olabilir. Bir de Graves hastalığı var. Graves hastalığı da sürekli tiroid hormonunu salgılatan antikorların salgılandığı bir bağışıklık sistemi hastalığı. Burada farklı farklı antikorlar salgılanır. Bunlar tiroid hormonlarına giderek sürekli tiroid salgılanmasına neden oluyor. Graves hastalığı da böyle bir hastalık. Bunların tedavisi için radyoaktif iyot, metimazol ve propiltiyorazil kullanabiliyoruz. Radyoaktif iyotu neden kullanıyoruz? Şimdi bu iyot dediğimiz şey seçici olarak tiroid hormonuna gidiyor. Gördüğünüz gibi içeriye alınıyor. Çoğunlukla buraya gittiği için bu radyoaktif etkisi, yani hasarlandırıcı etkisi çoğunlukla tiroid bezi içerisinde oluyor. Başka yerlere çok fazla gitmediği için başka yerlere çok fazla hasar vermiyor. Radyoaktif iyotun böyle bir mekanizması var. Yani içeriye alınıyor iyot. Bu içeride radyoaktif etkisinden dolayı hasar veriyor. Bu şekilde bir tedavi veriliyor. Metimazol ve propiltiyorazil var. Bunlar da içeride hatırlarsanız peroksidaz enzimimiz vardı. Tiroid peroksidaz. Bu iyotun e, tiroid bağlayıcı globuline bağlanmasını sağlıyordu. Bu metimazol ve propiltiyorazil de bu tiroid peroksidazın substratı. Aynı zamanda iyot da bunların substratıydı hatırlarsanız. Bu ikisi yarışmaya başlıyor. İyot yerine daha çok bunları kullandığı için tiroid peroksidaz iyodu çok fazla kullanamıyor substrat olarak yarıştığı için ve tiroid hormonu üretimi bu şekilde azalıyor. Hipertiroidizmin tedavisinin mantığı kısaca bu şekilde. Bir de hipotiroidizm var. Bu genelde kadınlarda olabiliyor. Buna dikkat etmek lazım. Bunun için tedavisinde işte levotiroksin, T dört veya liotiroksin verilebilir. Zaten levotiroksin kullanan çok fazla tanıdığınız vardır. Bunun şöyle bir riski var. Eğer gebe kalınacaksa gebelik sırasında riskli bir durum hipotiroidizm. Çünkü çocukta beyinsel gerilik, yani diğer bir adıyla kretenizm yapma ihtimali var çocukta. Bu yüzden tedavi edilmesi lazım. E, normalde bir insanın yüz seksen yüz yetmiş mikrogram iyot alması gerekirken Gebe kadınların daha fazla iyot alması lazım hipotiroidizm gelişmemesi için. Eğer bunu alamıyorsa hipotiroidizm gelişeceği için fazladan T dört desteği verilebiliyor. Bir de şöyle bir şey var. Bizim vücudumuzda daha çok T üç etkili. Hani asıl etkisini yapan T üç. T dört vücutta bir süre sonra T üçe dönüşebiliyor zaten. Hani T üç de T dörte dönüşerek etki ediyor. Bu T dördün T üçe dönüşme işini çok fazla yapamayan insanlara ise e, direkt T üç verilebiliyor. Bu biraz daha nadir bir şey. Liotroksin şeklinde T üç de verilebiliyor hipotiroidizmde. Tiroid bozukluklarının mantığı da kısaca bu şekilde. Şimdi büyüme hormonu bozukluklarına bakalım. Büyüme hormonu bozukluğunun iki nedeni olabilir. Ya büyüme hormonu çok fazla salgılanıyordur ki bu devlik yapar, ya da az salgılanıyordur, cücelik yapar. Mantığı nasıl hatırlarsanız hipotalamustan G H R H yani growth hormon, büyüme hormonu, releasing hormon yani büyüme hormonu salgılatıcı hormon ön hipofize geliyor. Ön hipofizden büyüme hormonu salgılanıyor ki bunun diğer adı da somatotropin. Şimdi somatostatinle somatotropini karıştırmayın. Somatotropin büyüme hormonunun diğer adı. Somatostatin ise büyüme hormonunu inhibe edici hormon. Growth hormon, inhibiting hormon diğer adı. Somatostatin inhibe eden, somatotropin aktive eden. Daha doğrusu aktive edilen aslında bu. G H R H sonucunda aktive edilen hormon somatotropini somatostatin inhibe ediyor. Şuradan şekilden görebiliyorsunuz zaten. Eğer büyüme hormonu eksikliği varsa bir çocukta cücelik olabiliyor. Hatta Messi'de çocukluğunda bu büyüme hormonu eksikliği olduğu ve büyüme hormonu tedavisi aldığı da söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Büyüme hormonu yetersizliği olduğunda bizim vereceğimiz ilaçlar sermorelin, somatotropin yani büyüme hormonunun kendisi, bir de mekasermin. Sermorelin dediğimiz şey büyüme hormonunu salgılatıyor. Aynı G H R H gibi direkt ön hipofize etki ederek büyüme hormonunu salgılatan bir şey. Mekasermin ise insülin benzeri büyüme hormonu salgılatıyor. Bu insülin benzeri büyüme hormonu dediğimiz şey de büyüme hormonunun yani growth hormonun vücutta salgılayarak yaptığı şey. Şuradan bakacağız beraber. Hatta şöyle bakalım. Bakın G H R H ne yapıyor? Büyüme hormonu salgılatıyor. Büyüme hormonu da insülin benzeri büyüme faktörü salgılatıyor. Mantık direkt bu şekilde. Çok fazla salgılanırsa devlik olabiliyor. Çocukluk zamanı salgılanırsa. Büyüklük zamanla salgılanırsa çok fazla. Normal büyük büyüdüğümüz zaman, belli bir yaşa geldiğimiz zaman büyüme hormonu salgılanması iyice yavaşlar. Ama bu yavaşlamazsa, durmazsa akromegali gerçekleşebiliyor. Bu akromegali de işte kocaman şöyle büyük parmaklar, işte yüzün biraz büyük olması vesaire. Zaten tipik bir görüntü olur. Şuraya, şuraya fotoğrafını da koyarım. Oradan bakarsınız. E, baktığınız zaman bu, bu kişide akromegali var diyebilirsiniz yani. Bunun için de bizim vermemiz gereken büyüme hormonunu inhibe edici şeyler. İşte lanreotid var, oktreotid ve sentetik somatostatin verebiliriz. Sentetik somatostatin zaten büyüme hormonunu direkt inhibe edecek bir şey. Pegvisomant ise bunun için de biz lanreotid ve oktreotid verebiliyoruz. Bu iki ilaç sentetik somatostatindir. Yani somatostatin yaptığı işi yapıyor.
Direkt büyüme hormonunu somatotropini inhibe ediyor. Bir de pegvisomant var. Pegvisomant ise büyüme hormonunun reseptörünü inhibe ediyor. Direkt büyüme hormonu buraya gelmesini ve buraya bağlanmasını inhibe ederek etki ediyor. Bakın burada somatostatin analogları, işte oktreotid, lanreotid, somatostatin üzerinden inhibe edebiliyor veya direkt pegvisomant vererek büyüme hormonunun reseptörünü inhibe edebiliyoruz. Olay tamamen bu şekilde büyüme hormonlarında. Son olarak ön hipofiz hormonlarının hepsini bitirdik. Arka hipofiz hormonlarına geçtik. Arka hipofiz hormonlarında durum şu şekilde. Öncelikle burada şunu bilmek gerekiyor. Ön hipofiz hormonlarında hipotalamustan hipofize bir geçiş, sonra hipofizden hedef organlara geçiş vardı. Burada direkt arka hipofizdeki hormonlar hipotalamusta salgılanıyor ve belli bir yol ile arka hipofize geliyor. Ondan sonra arka hipofizden dışarıya kana salgılanıyor. Aslında hipotalamusta üretiliyor bunlar ama dışarıya hipofizden çıkıyor. O yüzden arka hipofiz hormonları denmiş. İki tane hormonumuz var. Birincisi vazopresin, bundan bahsettik böbrek sisteminde. Bir de oksitosin. Vazopresin yani A D H yani antidiüretik hormon ne yapıyordu? Diürezin antisi. Dışarıya sıvı çıkmasını, idrardan su çıkmasını engelliyordu. Bizim bu vazopresin benzeri hormonumuz, yani kullandığımız ilacımız desmopresin. Suyun dışarı çıkılmasını, idrarla atılmasını engelliyor. Geri alınıyor yani. Ne yapıyoruz? Biz bunları ne için kullanıyoruz? Diabetes insipidus ve gece işemelerinde kullanabiliyoruz. Diabetes insipidus dediğimiz şey çok fazla sıvı kaybıyla beraber vücutta şekerin çok artması normalde. Sıvı kaybı hastalığı, yani sürekli işeme gerçekleştiği için sıvı kaybı oluyor. Sıvı kaybı olduğu için içeride kanda çok fazla şeker kalmış gibi. Halbuki şeker normal, su az olduğu için biz şekeri oran olarak fazla görüyoruz. Bu yüzden buna yalancı diyabet, diabetes insipidus deniyor. Bir de gece işemeleri var. Çocuklarda görülebiliyor bu. Belli bir yaşa kadar gece çişini tutamama olabiliyor. Bunun için de desmopresin verilebiliyor. Bunun tedavisi için de tübüllerden, böbrek tübüllerinden suyun geri emilimini artırıyor bu ilaç. Bir de hatırlarsanız e, bu vazopresinin antagonistleri vardı. Sonu vaptanla bitenler. Vazopresin antagonisti zaten adından da belli. Bunları da kullandığımız şeyleri bir önceki derslerde bahsetmiştik. Bir de oksitosin var. Son olarak oksitosin dediğimiz hormonda doğumu başlatmak ve emzirme sırasında sütün çıkışını sağlıyor. Oksitosinin temel amacı bu şekilde. Ancak beyinde yaptığı birçok etkisi de var. Farklı farklı duymuşsunuzdur. Mesela arkadaşlıkta, sarılmada vesaire oksitosin artar. Böyle bağlılık hormonudur aslında oksitosin bir, bir nebze. O yüzden mesela annelerin çocuklarına çok bağlı olduğu, bundan dolayı olduğu söyleniyor. İşte emzirme sırasında sürekli oksitosin salgılandığı için, doğum başlarken sürekli oksitosin salgılandığı için çocuklarını çok çok seviyor anneler. Bunu biz neyle kullanıyoruz? Oksitosin direkt verebiliyoruz. Herhangi bir benzerini yapmak gerekmiyor.
Klinikte doğumu teşvik etmek için kullanabiliyoruz. Yani doğumun artık başlamasını istediğimiz zaman oksitosin verebiliyoruz. Arka hipofiz hormonları da kısaca bu şekilde. İşte vazopresin nasıl etki etti? Eğer kanda su oranı düştüyse hipotalamusta bu algılanıyor. Hipotalamustan vazopresin üretilip arka hipofize kadar gelip arka hipofizden salgılanıyor. O da böbrekten suyun tutulmasını sağlıyor. Mantığı bu şekilde. Hatırlarsanız aquaporinler vesaire vardı. Vazopresin bu filtrattan yani idrardan suyun direkt geri çekilmesini sağlıyor. Özet olarak hipofiz hormonları bu şekilde. Bundan sonra üreme hormonlarına geçeceğiz. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Eklemek istediğiniz bir şey olur, yanlış anlattığım bir şey olur. Lütfen onları yorumlarda söylemeyi ihmal etmeyin. Olabildiğince düzeltmeye çalışıyorum ben de kendimi. O zaman şimdilik bugünlük bu kadar diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sol taraftan kanalıma abone olabilir. Sağ taraftan da Hızlı Farmakoloji serisinin diğer videolarına bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.